Bir pencere bakmaya, bir pencere duymaya, bir pencere yeryüzünün yüreğine ulaşan tıpkı bir kuyu gibi tekrarlanan mavi şefkatin enginlerine açılan. Yalnızlığın küçücük ellerini cömert yıldızların verdiği gece bahşişi kokularıyla dolduran bir pencere. Belki de konuk etmek için güneşi şamdan çiçeklerinin gurbetine. Bir pencere yeter bana. Oyuncak bebeklerin ülkesinden geliyorum ben. Bir resimli kitap bahçesinde kağıt ağaçların gölgesi altından toprak yollarında geçip giden kuru mevsiminden kısır aşk ve dostluk deneylerinin sıralarında veremli okulların, alfabelerin soluk harflerinin büyüdüğü yıllardan ve kara tahtaya taş sözcüğünü yazar yazmaz çocuklar, ulu ağaçlardan sığırcıkların çığlık çığlığa kanat çırparak uçup gittikleri o andan, etobur bitkilerin köklerinden geliyorum ben. Ve hala başım dopdolu. Bir deftere toplu iğnelerle çakılan o kelebeğin yabansı sesiyle, asılınca güvenim adaletin koptu kopacak ipiyle ve bütün kente parıldayan ışıklarımın yüreğini parça parça edince onlar, koyu renk mendiliyle yasanın bağladıklarında aşkımın çocuksu gözlerini ve isteğimin acılı şakaklarından fışkırdığında kan, yaşamım artık hiçbir şey olmadığında, hiçbir şey olmadığında duvardaki saatin tiktaklarından başka. Anladım birden. Yolum yok. Yolum yok. Yolum yok çılgınca sevmekten başka. Bir pencere yeter bana, bir tek pencere. Bilince ve bakışa ve suskunluğa, işte öylesine boyatmış ki ceviz fidanı. Anlatabilir artık genç yapraklarına tüm bir duvarı ve son aynadan adını kurtarıcının. Ve işte senden daha yalnız değil mi ayaklarının altında titreyen gökyüzü?
Yıkıntı elçiliğini peygamberler kendileriyle birlikte getirmediler mi çağımıza? Ve yankıları değil mi o kutsal metinlerin bu patlamalar ardarda? Bu zehirli bulutlar. Ey dost, ey kardeş, ey herkes. Yazın tarihini gül soykırımının.